Bella Hanım, Çitos ister misin? Yiyecek misin Çitos? En sevdiğin. Al. Tutalım şuradan.
Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur.
<laughs>
Bedenimde değil ruhumda sızı.
Ay, şimdi ben var ya. Yiyecek mi? Al bakalım.
Görünmez bir yara, acısı çoktur.
Ay, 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 ay. Ama fazla yok. İki tane, tamam mı? Başka yok. Anneciğim, elimi yiyeceksin ama feda olsun sana.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy.
Al bakayım. Al al al. Benim kızım tıraş olmuş gelmiş.
Ruhumda sızı, oy oy.
Kurban olurum ben sana.
Ruhumda sızı.
Montun da çok güzel yakıştı anneciğim. Hı? Tamam mı? Hadi bir tane daha.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy.
Başka yok. Başka yok. Son.
Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı.
Tutuyorum. <laughs> Ağzını yerim ben senin. Ağzını yerim. Kirpikleri güzel. <laughs> Oy. Eşekçi başı. Eşekçi başı. Tamam mı? Tamam.
Kurşunsuz, hançersiz, kansız bir yara.
Daha fazla yemek yok, zararlı. 3 tane yedin. Onu da kıyamadığım için verdim sana.
Hiçbir tabip buna bulamaz çara.
Başka vermem. Tamam mı kızım? Bugünlük yeter anneciğim. Başka yok.
Keşke Mansur gibi çekseler dara.
Su içecek misin? <laughs>
Beden.